Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapıp videomuzun önerisinin açılmasına yardımcı olmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Rusya'dan Türk SİHA'larına sözler, silahlarını kullanmadan vurulması gerekiyor dedi. Azerbaycan, Ermenistan Savaşı'nda Türk Bayraktar SİHA'larından ağır darbe yiyen Rusya'da Türk SİHA'ları konuşmasına devam ediyor. Rus savunma şirketinin tasarımcısı Pavel Sasinov, Bayraktar T B ikiye ilişkin onu zamanında tespit etmemiz ve silahlarını kullanmaya başlamadan önce vurmamız gerekiyor açıklamasında bulundu. Dünya medyasının çatışma alanlarındaki başarısı için Türk SİHA'ları Rus hava savunma sistemlerini aşağıladı manşetlerini attığı Bayraktar T B iki için Rusya'dan bir itiraf daha geldi. Rusya'nın en büyük silah üreticilerinden biri olan Almaz Antey şirketinin tasarımcısı Pavel Sasinov, Rus haber ajansı R I A Novosti'ye verdiği röportajda Bayraktar T B ikinin tespit edilir edilmez imha edilmesi gerektiğini söyleyerek pek şanslarının olmayacağını söyledi. Sasinov, herhangi bir sorun olmadığında onu zamanında görmemiz ve silahlarını kullanmaya başlamadan önce vurmamız gerekiyor ifadesini kullandı. Almaz Antey şirketi Tor, Buk ve S dört yüz gibi sistemlerinde üreticisi oluyor. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.